Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ulus Ankara'da Ankara Kalesi'ni ziyarete geldik. Hep birlikte gezmeye başlayalım. Şu anda görmekte olduğumuz saat kulesi, aslında burası Hisarkapı girişi. Hisarkapı'nın hemen sol tarafındaki saat kulesi bin sekiz yüz seksen dört yılında dönemin Ankara valisi Sırrı Paşa tarafından yaptırılmış. Ee, burada kullanılan saatin de Fransa'dan ithal edildiği söyleniyor. Şu anda saat tamir edilmiş ve doğru zamanı gösteriyor. bire on var. Evet, Hisarkapı'dan içeri girmeye başlayalım. Hemen yukarıda bir kitabe görüyoruz. Bu kitaba, kitabede de Moğol istilası sırası İlhanların Farsça olan ve yerel bir yöneticinin astırdığı kitabede kısaca kanunsuz vergi alınmamasını ve yolsuzluğun önlenmesini konu etmekteymiş bu kitabe. Evet, buradan içeri girmeye başlayalım Hisarkapı'dan. Bu arada bakın yukarıda bir sütun görüyoruz. Bu sütunun anlamı Hisarkapı dışında düşman saldırısı olduğu zaman bu yukarıdan inen bir demir levhayla ikinci bir güvenlik kademesi oluşturuluyormuş. Dolayısıyla güvenlik amaçlı yaptırılmış ama şu anda çelik hasırlarla sütunlar koruma altına alınmış. Ee, arkadaşlar Hisarkapı'dan girdikten sonra hemen ilk kitabemizi burada görüyoruz. Bu kitabe Bizans İmparatoru üçüncü Mikail'e ait bir kitabeymiş. Ee, üzerinde de Dindar Mikail'e Ankara halkı şükranları sunar ifadesi yer almakta.
Var benim ya. Mahas'tan gelme diyorum ya.
Evet arkadaşlar, şu anda kalenin iç sokaklarına ilerliyoruz. İkinci uğrak yerimiz sizlerle paylaşmak istediğim kalenin sur duvarı. Oraya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kalemizin sur duvarı önündeyiz. Ee, döneminde çok fazla Arap akınları olmuş. Ve çok kısa zamanda kalenin de güçlendirilme zorunluluğu nedeninden dolayı bulunan tüm taşlar, yani taşları devşirme taşlar deniliyor, kullanılmak zorunda kalmış. Dikkat ederseniz farklı türde malzemeler nereden bulunursa alınıp burada sur duvarını güçlendirmek amaçlı kullanılmış. Bu duvarda kullanılan lehit kapaklarının estetik bir kaygı ile kullanıldığı düşünülmekteymiş. Bu malzemenin altında ise yatay olarak kullanılmış grambos denilen yüksek kabartma heykelleri görmekteyiz. Bu dört adet heykelin üzerindeki kıyafet tarzı nedeniyle Bizans döneminin konsülleri olduğu düşünülmekte. Bu heykellerin Selçuklular döneminde özellikle yan yatırılarak bir mesaj verilmiş olabileceği düşünülmekte.
Sol taraftaki sütunun ise bir teşhir taşı olduğu düşünülmekte. O dönemde ceza alan, o dönem derken muhtemelen Osmanlı dönemi, ceza alan insanların infazı sonrası başlarının ibret-i alem olması amaçlı burada sergilendiği, insanlara gösterildiği düşünülmekte ya da teşhir edildiği düşünülmekte. Evet, dört adet konsülün yan yatırılmış halini daha detaylı görüyoruz. Görüldüğü üzere çok farklı türde devşirme taşlar kullanılmış. Tam karşımıza özel mülk olan bir konak görüyoruz. Kınacızade Konağı. Ee, ünlü tarihçi Profesör Doktor Halil İnalcık'a ait eserlerin sunumu yapılmaktaymış konakta. Arkadaşlar şu anda zindan kapı önündeyiz. Bir diğer de parmak kapıymış. Burası aslında dış kaleden iç kaleye giriş yapılan bir burç kapısı. İçinde bir tane daha iç kapı mevcut. Buraya zindan kapı denmesinin sebebi de iki kapı arasında zindan olmasından kaynaklıymış. Ee, zindan kapının surlarında çok sayıda kabartma ve yazıt mevcuttur. Görmek için dikkatli bakmak gerekiyor aslında. Ee, yukarıda bir kabartma görüyoruz. Burcun hemen üstünde sol üst köşede bakın, dikkatli bakarsanız Eros ve Medusa'nın tasvir edildiği bir lahit taşı yer almakta. Eros küçük bir melek formunda. Medusa ise antik kaynaklı olarak baktığı kişilere taşa çeviren yılan başlı bir antik dönem varlığı olarak bilinmekte. Evet, şu anda zindan kapının ikinci kapısından çıkış yapıyoruz. Kapının çıkışındaki kapıda bir kitabe yer almakta. Bu kitabe üzerinde sağlamlaştır çünkü Tanrı bu taşın üzerinde yürüdü yazmakta. Bu taşın da Filistin'den getirildiği ve İsa'nın bu taş üzerinde yürüdüğü düşünülmektedir. Evet, şu anda Alaaddin Camii'nin önündeyiz. Bahçesine geçerek içerideki detayları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Alaaddin Camii aslında e, Muhittin Mesud tarafından yaptırılmış ve bu nedenle ilk adı Muhittin Mesud Camisi olarak geçmiş. Bu nedenle de caminin mihrabı bahçede kalmış durumda.
O tişörtü neymiş ya?
Cami Sultan Alaaddin döneminde sağ tarafa doğru genişliyor. Cami içinde yer alan ahşap minberinde bin yüz doksan yedi yılında yaptırıldığı söyleniyor ama şu anda içeride ibadet olduğu için o görüntüyü alabilir miyim emin değilim. Bazı kaynaklara göre aslında bu caminin yerinde zamanında tapınak olduğu, Bizans döneminde de kiliseye çevrildiği ifade ediliyor. Bizans döneminde kiliseye çevrildiği söylenmekte demiştim. Bu nedenle de bahçede kullanılan sütunların o dönemdeki tapınak ve kiliseden kalan malzemeler olduğu tahmin edilmekte arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz bu sütunların Bizans döneminden kaldığını kaldığı söyleniyor. Şu en baştaki ilk sütunun da İyon döneminden, yani tapınak döneminden kaldığı söyleniyor. Dolayısıyla bahçedeki kullanılan eserlere bakıldığı zaman da hepsinin devşirme malzemeler olduğunu görmekteyiz. Osmanlı dönemi, Bizans dönemi değişik sütunlar, taşlar bu bahçede sergilenmekte. Yeşillik biraz fazla büyüdüğü için çok net görüntü alamıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada da devşirme malzemeler toparlanmış.
İçeride.
Arkadaşlar, caminin giriş ahşap kapısında antik döneme ait malzemeleri kullanıldığını görüyoruz. Arkadaşlar, bu görmüş olduğumuz ahşap minberin de bin yüz doksan yedi yılında yaptırıldığı söyleniyor. Evet arkadaşlar, şu anda kalenin güney tarafındayız. Hisar'a yakın tarafındaki Genç Kapı girişi.
Evet arkadaşlar, şu anda kalemizin e, kuzey burcundayız. Ankara'nın kuzey bölgesini görmekteyiz. Karşımız Elma Dağı. Sol tarafa doğru arka taraftaki o dağların arkası Esenboğa Havaalanı olmak üzere size bir yön vereyim. Biraz Ankara'mızın geçmişiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Aslında ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmiyor ama milattan önce beşinci yüzyıl başında Galatların Ankara'ya yerleşmesi sırasında kalenin var olduğu bilinmekte. Muhtemelen belki de Hititler döneminde bu kalenin yapımına başlanmış. Galatların Ankara'ya yerleşmesi sırasında var olan Ankara Kalesi Romalılar döneminde de onarım görmüş. Özellikle kalenin iç surları yedinci yüzyılda Bizanslar tarafından inşa edilmiş. Milattan önce ikinci yüzyıl başına Romalıların Galatya'yı işgalinden sonra kent büyüyerek kale dışına doğru taşmış. Ankara Kalesi'nin yerden yüksekliği yüz on metre, tepenin yüksek bölümünü kaplayan iç kale ve çevresini kuşatan dış kaleden oluşuyor. Dış kalenin yirmiye yakın kulesi var. Bunları dışarıdan gördük. Dış kale eski Ankara şehrini çeviriyor. İç kale ise yaklaşık kırk üç bin metrekarelik bir alana yayılmış durumda. Ve on dört ile on altı metre yüksekliğindeki duvarların üstünde çoğu beş köşeli kırk iki kule bulunmakta. İç kalenin iki büyük kapısı var. Biri dış kapı, diğeri ise Hisar Kapısı adını taşıyor. Biz ki biz Hisar Kapısı'ndan içeri giriş yaptık. Üzerindeki kitabeyi gördük. Detayını sizlerle paylaştım. Malazgirt Savaşı'ndan iki yıl sonra Selçuklular da bu bölgeye hakim olmuş. Bu dönemde kale tekrar onarılıp genişletilmiş. Kurulduğu tepenin yanında akan Hatip Çayı ve Bent Deresi'nden yüz on metre yükseklikte. Onu bakın aşağısı e, Bent Deresi ve Hatip Deresi'nin geçtiği yer. Zamanında bin dokuz yüz elli dokuz yılında yanlış hatırlamıyorsam e, karşı tarafta görmüş olduğumuz e, Hasanoğlan'la Elma Dağı bölgesine gelen çok yoğun bir yağış sonrası burayı sel basmış. Bu sel sonrası yaklaşık yüz doksan iki kişinin e, öldüğü söylenmekte. Kale içinde Osmanlı Ankara'sından da kalan çok sayıda ev bulunmakta. Bunları kalenin diğer tarafına geçtiğimiz zaman bakacağız. Arkadaşlar, tam karşımıza görünen kalenin adı Akkale. Bu kalenin e, hemen alt tarafındaki eski Hatip Çayı ve Bent Deresi'nden dokuz yüz yetmiş sekiz metre yüksekte olduğu söyleniyor. Ve böylelikle Ankara'nın en yüksek noktalarından birisi. Bu kale İzzettin Keykavus tarafından bin iki yüz kırk dokuz yılında inşa edilmiş. Yani Selçuklu dönemi eseridir. bin dokuz yüz yirmi bir ve bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin inşasının uzaması nedeniyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk sergi alanı ve müzesi olarak da kullanılmış olduğu söylenmekte.
Biraz da Ankara Kalesi'nin tarihi evlerinden bahsetmek istiyorum. Hisar Kapısı'ndan iç kaleye girdiğimizde farklı dönemlerden kalmış aslında birçok eski Ankara evi bulunmakta. Kale içi mahallesinde bulunan eski Ankara evleri sur duvarları ile çevrili durumda. Dik bir alan üzerine inşa edildiklerinden bu yapılar dar planlı olarak tasarlanmış. Evlerin planları dar alanlardan en çok faydalanmayı göstererek yapılmıştır. İki ya da en fazla üç katlı olarak ahşap, kerpiç ve tuğladan inşa edilmişlerdir. Evlerin alt katları kışlık, üst katları da yazlık kullanıma uygun şekilde planlanmıştır. Evimizin efsanesi var. Ankara Kalesi'nin tarihi aslında Ankara şehrinin tarihiyle birebir aynı. Efsaneye göre bütün mesele Frig Kralı Midas'ın rüyasıyla başlamakta. Günümüzde Ankara'nın Polatlı ilçesinde yaklaşık yirmi sekiz kilometre uzaklıkta bulunan antik Gordion şehrinde bulunan Frig Kralı Midas, bir gece rüyasında bir sesin ona topraklarında hemen bir gemi çapası aramasına ve çapanın bulunduğu yere bir şehir kurmasını ve bu şehrin ona mutluluk getireceğini söyler. Midas da bunun üzerine şehirde tüm adamlarını çapa aramasını emreder ve günümüzde Ankara Kalesi'nin bulunduğu noktada çapa bulunur. Midas çapanın bulunduğu yere şehir kurar ve ismini gemi çapası anlamına gelen Anker veya Ankara ismini verir. Evet, bir şehir efsanesi olabilir. Sonuçta bir efsane. Evet arkadaşlar, biraz daha kalemizin tarihinden bahsedelim. Ankara'nın aslında Bizans döneminde yüz bin nüfuslu bir metropol olduğu söyleniyor. Surlar ise en son Bizans İmparatoru üçüncü Mikail döneminde sekiz yüz elli dokuz yılında onarım görmüş. Bu dönemde aslında Arap akınlarının çok fazla olduğu bir dönem. Sonrası bin yetmiş üç yılında Danişmentler Ankara'ya geliyor ve kaleyi ele geçiriyor. Arkasından bin yüz bir yılında tekrar Haçlı ordusu kaleyi tekrar ele geçiriyor. Danişmentler de kaleyi bin yüz yirmi yedi yılında tekrar ele geçiriyor. Sonrası Selçuklular dönemi başlıyor. Bu dönemde Ankara aslında garnizon merkezi olarak kullanılmış. Ticaret merkezi olması aslında bin üç yüz dört ile bin üç yüz elli dört yılları arasında yaklaşık elli yıllık bir dönemde ahilik dönemine denk gelmekte. Bu dönemde soft kumaşı üretimi Ankara'da tiftik keçisi yünü kullanılarak elde edilmiş ve e, alınan kararlarla yurt dışına çıkarılması yasaklanmış. bin üç yüz altmış iki yılında birinci Murat Ankara'yı kansız bir şekilde ahiler ile anlaşarak teslim alıyor. on beş ve on sekizinci yüzyıllar arasında da Ankara'da toplamda otuz üç adet olmak üzere han inşası gerçekleşiyor. Bunların birçoğu sonra çıkan yangınlarda yanıyor. Şu anda halen adları kullanılmakta olan Saman Pazarı, At Pazarı, Koyun Pazarı ki güney tarafında kalıyor Ankara'nın, yani kalenin. Ee, bu isimler aslında burada yürütülen faaliyetler nedeniyle verilen adlar. Dolayısıyla orada yürütülen faaliyetlerle direkt ilişkilendirilmiş isimler. on yedinci yüzyılda Celali İsyanı'nda birçok yer yanıyor. Bu yer yanıyor dediğimiz yer Ankara'nın ilk eski hali, yani şu anki Ulus.
Yine on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi Ankara'ya geliyor ve müthiş bir tasvirde bulunuyor. Ankara Kalesi'ni beyaz bir kuğuya benzetip bir beyaz gül yaprakları gibi katmanlar olduğunu ve fetih edilmesi zor bir kale olduğunu söylüyor. O dönemdeki yapmış olduğu incelemelerde toplamda Ankara'nın altı mahalleden oluştuğu, beş adedinin Müslüman, bir adedinin ise gayrimüslim mahallesi olduğunu söylüyor. Bu dönemde de Ankara nüfusunun yaklaşık otuz bin kişi olduğu bilinmekte. on dokuzuncu yüzyıl başlarına kadar Osmanlı'nın en önemli metropollerinden birisi olan Ankara, sonrasında Osmanlı'nın çöküş döneminde gerek kapitülasyon dönemi olması ve gerekse İngilizlere verilen imtiyazlar nedeniyle dışarıya çıkarılması ve satışı yasak olan Ankara keçisinin satışına da izin veriliyor. Artık sıkıntı bundan sonra başlıyor tabii ki. Bu dönemde ihraç edilen Ankara keçisi yününden üretilen soft kumaşların tekrar ithaline başlanıyor. Sanki şu anda da bugünleri tekrar yaşıyoruz gibi. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz on altı yılında şehirde büyük bir yangın çıkıyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu anlatmış olduğum bilgileri gerek internet ortamında yapmış olduğum araştırmalar ve gerekse Sayın Sanem Güler Hanım'ın YouTube kanalındaki içerikte sanat tarihçi Taner Aşık Bey ile yapmış olduğu röportajdan da faydalandım. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. Görüşmek üzere.
Ankara Kalesi, binlerce yıllık bir tarih, bir hafıza adeta. Bugün elimizdeki kaynaklara bakarak e, bu ikonik kalenin biraz katmanlarını aralayacağız birlikte. Roma'dan Bizans'a, oradan günümüze nasıl gelmiş, yapısal olarak ne durumda, çevresindeki yaşam nasıl dönüşmüş ve tabii e, koruma konusunda ne gibi zorluklar var hepsine değineceğiz. Amacımız bu tarihi yapının hem geçmişteki önemini hem de bugünkü yani o karmaşık gerçekliğini anlamaya çalışmak. Hadi o zaman duvarların ardına bir bakalım. Kaynaklar bizi ta M Ö yirmi beşe, Roma İmparatoru Augustus dönemine götürüyor. Ankara o zamanlar imparatorluk için önemli bir merkez olmuş.
Evet, hatta şehir ovaya doğru genişliyor. Augustus Tapınağı gibi yapılar inşa ediliyor o dönemde.
Ama tabii tarih düz bir çizgide akmıyor. Yani üçüncü yüzyılda Gotlar, Sasaniler falan saldırınca, sonra Bizans-Arap mücadeleleri başlayınca.
Hı hı. Evet evet, insanlar güvenlik için tekrar kaleye, yani o korunaklı duvarların içine çekiliyor.
Aynen öyle, güvenlik arayışı ön plana çıkıyor.
O dönemin seyyahlarının notları da ilginç.
Kaleyi bir yandan heybetli buluyorlar ama bir yandan da çevresini biraz şey, bakımsız, çorak olarak tarif edenler var. Hatta Augustus Tapınağı'nı bile yanlış yorumlayanlar olmuş, gladyatör alanı sananlar falan.
Evet evet, o tür yanlış anlamalar var kayıtlarda. Yapısal olarak baktığımızda da ilginç detaylar var tabii. Mesela burçlar.
Evet, kaynaklarından biri diyor ki kare planlı burçlar daha yaygınmış. Bunun sebebi de e, taş işçiliği dairesel olanlara göre daha kolay ve şey, maliyeti daha düşükmüş.
Mantıklı. Peki günümüzdeki sağlamlığı, yani bu kadar eski bir yapı?
İşte orası biraz hassas. Güncel mühendislik analizleri var. Hani bu S A P iki bin gibi programlarla yapılan modellemeler.
Evet, o simülasyonlar ne gösteriyor?
Şöyle, özellikle malzeme kayıpları ve iklim koşullarının yarattığı yıpranma sonucu çekme gerilmeleri dediğimiz bir risk ortaya çıkıyor. Yani taşları birbirinden ayırmaya çalışan kuvvetler bunlar.
Bu ciddi bir tehlike mi demek oluyor?
Potansiyel olarak evet. Modellemelere göre duvarın belli bir seviyesinde yaklaşık yedi metre yükseklikte eğer ciddi bir malzeme kaybı olursa yapının genel dengesi bozulabilir. Hatta yıkılma riski bile ortaya çıkabilir diyor kaynaklar. Bu da yapının ne kadar hassas bir dengede durduğunu gösteriyor aslında.
Anladım. Bu yapısal riskler tabii hemen akla koruma konusunu getiriyor. Yani bu mirası korumak için neler yapılmış bugüne kadar?
Türkiye'de koruma çabalarının tarihi epey eski aslında.
Osman Hamdi Bey'le başlıyor sanırım, değil mi?
Evet, onun girişimleri var. Sonra bin dokuz yüz altıdaki Asar-ı Atika Nizamnamesi var ki bu bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar yürürlükte kalmış. Sonraki yıllarda da yeni yasalar çıkmış yetmiş üçte, seksen üçte, seksen yedide.
Yani yasal bir çerçeve oluşturulmaya çalışılmış.
Çalışılmış ama kaynaklar aynı zamanda kronik bir ikileme de işaret ediyor. Koruma idealiyle kalkınma, özellikle de turizm beklentileri arasındaki o bitmeyen gerilim.
Hı hı.
Bunun somut bir örneği de bin dokuz yüz seksen yedideki Ankara Kalesi Koruma Geliştirme Planı yarışması. Kazanan proje kaynaklara göre e, fazla turizm odaklı olmakla, yerel halkı dışlamakla, hatta yerinden etmekle eleştirilmiş. Yani tarihi koruyalım derken orada yaşayan insanların ne yapıyoruz sorusu hep gündemde.
Peki, bugün o eleştirilerden bunca yıl sonra kale ve çevresinde durum ne? Riskler hala sadece yapısal mı?
Keşke sadece yapısal olsa. Tabii o riskler devam ediyor ama başka sorunlar da var. Mesela pek çok yapı bakımsız, restore edilenlerde bazen özgünlük kayboluyor, avlu gibi önemli yaşam alanları yok oluyor. Hatta şey, kasıtlı tahribat iddiaları bile geçiyor bazı kaynaklarda.
Vahim.
Ama belki de en dikkat çekici değişim sosyal dokuda yaşanıyor. Bakın, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yapılan bir araştırma, kale sakinlerinin orayı ucuzluk ve merkeze yakınlık nedeniyle tercih ettiğini söylüyor.
Evet.
Bugünse durum çok farklı.
Özellikle kalenin etrafındaki mahallelerde, hani Önder, Ulubey, Battalgazi gibi yerlerde kaynaklara göre yoğun bir mülteci nüfusu yaşıyor.
Bu da bambaşka dinamikler getiriyordur tabii.
Kesinlikle. Bu demografik değişim bölgenin sosyal yapısını, dolayısıyla koruma çalışmalarını da doğrudan etkiliyor. Bir de mülk sahipliği oranı düşük, kiracı oranı yüksek. Bu da bakım ve onarımı zorlaştıran bir faktör maalesef.
Anlıyorum. Yani Ankara Kalesi dediğimizde sadece taş duvarlardan, burçlardan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda sürekli değişen, içinde farklı zorlukları barındıran bir yaşam alanı var karşımızda. E, bütün o yasal düzenlemeler, koruma planları, mühendislik hesapları bir yana.
Hı hı.
Hmm, işin çok derin, çok karmaşık bir insan boyutu var.
Tam olarak öyle. Yani bu kaynakları okuyup bir araya getirince insanın aklına şu soru geliyor. Bu kadar katmanlı, bu kadar zengin bir tarihi mirası koruma sorumluluğumuz var, evet. Ama bir yandan da o mirasın içinde, yanı başında yaşayan, farklı ihtiyaçları, farklı geçmişleri olan insanlar var. Bu ikisi arasında nasıl bir denge kuracağız?
Evet, asıl mesele bu galiba.
Özellikle de günümüz koşullarında. Yani artan kentleşme, turizm baskısı, bu kadar hızlı değişen nüfus yapısı, tüm bunlar varken bu emaneti gelecek nesillere hem sağlam hem de yaşayan, yani ruhunu kaybetmemiş bir şekilde nasıl aktarabiliriz? İşte bu e, hepimizin üzerinde düşünmesi gereken hassas bir denge meselesi.